Selamlar arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Eski bir oyun olan State of Decay artık nasıl söyleniyor bilmiyorum ama ikincisi indirime girdi. Hazır indirime girmişken alayım dedim. Kesinlikle seviyorsanız bu tarz oyunları. Açıkçası ilk oyununu oynadım. Ee, gayet güzeldi, fena değildi. İkincisini oynamak nasip olmadı. Ee, İşte şimdi denk getirdik. Bir oynamak istedim açıkçası. Oynamayan arkadaşlar varsa, hala bilmeyen arkadaşlar varsa, belki de benle beraber oynamak isteyen arkadaşlar olur diye, e, tabii ki de ne olur ne olmaz bulunsun diye de kanalımızda ekstradan oyuna da hayır demem. Oyuna yeni giriş yaptım. Türkçe'ye çevirme yaması, Türkçe yaması varmış açıkçası. Türkçe yamasını yaptım. Daha hiç oyuna girmedim. Ne hiçbir şey açmadım. Ee, sizle beraber giriş yapalım istedim. Ee, o zaman şöyle kampanyadan yeni topluluk. Oyunun zorluğu sanırım bu. Ee, çok basit sevmiyorum arkadaşlar ama çok zor da olmasını istemem açıkçası. Ee, orta her zaman iyidir. Kesinlikle. Bu ayrı özel. Tamam, ona gerek yok. Kendini otomatik olarak ayarlasın. Şöyle yapalım. İlk oyununu da çok eskiden oynadım bu arada. Hani hiçbir şey hatırlamıyorum. Öyle diyebilirim. Karakterlerimizin olduğunu hatırlıyorum. Bir ödül kabul ettiğinizde göreviniz üzerinde görünür. Böyle anladım. Bakalım Türkçe yamasında inşallah çok bozukluklar yoktur. Güzeldir diye düşünüyorum. İlk oyunda da galiba böyle seçmiştik. Ha, doğru, geçiş yapıyorduk değil mi aralarında? Doğru. İşte bunları hiç hatırlamıyorum. Röntgenci ne lan? Basketbol fanı. Fani. Fani olarak çevirmişler ama çok da sıkıntı değil. Ha. Ee, yabancı erkek kardeşinle tekrar bir araya geldin. Yabancıdan ziyade uzun zaman görüşmemişler mi o anlamda? Her neyse. Gece kampına gönderdi. Öğrendi. Orta tarafından isimlen. Neyse, bunun neyi varmış? Çekim, mekanik, araba konularında iyiymiş Dave'ın. Julia da silah konusunda ve düşünce, bilgi olarak çok iyiymiş. Koşması çok düşük. Diğerinde koşması çok düşük. Kaç tane var bu arada? bir, iki, üç, dört tane var galiba. The Walking Dead'teki elemana benziyor şu. Ee, kardiyosu çok iyiymiş. Jason'ın düzensiz sürücü, enerjik. Savaşta o Logan birebir dövüşte galiba iyiymiş. Kardiyosu Zoe'nin muhteşem. Evet, fikir yok ama bunlarda fikir. Fikir ne anlamda? Strateji anlamında. Satranç oyunu gibi. Ee, bu çok önemli mi bilmiyorum ama Kız kardeşler. Bak bu güzel olabilir. Isaac. Savaş konusunda çok iyi. Kardiyoları çöp. Bahçıvanlığı var. Yemek memek. Bu da gitti galiba. Şu ikisi arasında çok gitgelliyim. Bunların kardiyosu var. Savaşı da var. Terry'nin ama her türlü bu ya. Bunda hem savaş var. Yapacak bir şey yok. Evet. Neymiş? Sen ve kız kardeşin yıllar boyunca en az on kez çıkıp ayrıldınız. Ancak ayrılma ne kadar kötü olursa olsun her zaman kılıcını yeniden canlandırmayı başarırsınız. Zombiler devralıncaya kadar işler çok iyi gidiyordu. Bir ordu mülteci kampına yiyecek bulmak için yaklaşırken en azından ilk tartışmaya kadar geri döndünüz. Okey. Bir girelim. Bir bakalım.
Oh god, oh god, oh god!
Hocam dakika bir gol bir.
Come on, let's get out of here!
Oha. O güzel sopamız var. Aa siktir. Kapıları kapatın oğlum. Evet. Güzel zamanlar geçireceğiz gibi.
Okay, that is disgusting. It looks like it's oozing blood from every pore.
We should keep moving. That gate can't last very long.
Birbirimize vuramıyoruz değil mi?
How did I ever let you talk me into this plan?
Yanlışlıkla hata kaza vurmayalım.
It's an army camp, hon. They must have food to share.
Bu bir ordu kampı paylaşacak yiyecekler olmalı. Tamam, yiyecek bulacağız. Koşturma tuşumuz bu. C T R L eğiliyor. A, C ama stamina harcıyor. Bu arada o kapıyı kıracak mı acaba öyle vura vura? Tuşları çözmeye çalışıyorum da. Evet, mavi olan stamina. Yavaş koşma, ağır gitme nasıl onu nasıl
Finish it off.
Allah. Al oğlum. Güzel. Sarı sen kırmızı.
No.
Allah Allah.
Why are there zombies inside the fences?
Better question, where are all the people?
Konuşun dedi özel olarak mı?
It's not possible. Where'd everyone go?
And why do they leave so much behind?
Tüm yazıları da kaçırmak istemiyorum. Neden bu kadar geride bıraktılar? Şimdi bu arada malzeme toplamayı buradan çıkmalıyız. Bu kötü, oradan iz yok.
Ugh.
Okey. Bismillah. Tamam, şurada. Şöyle mi gitsek acaba? Aa.
Doğru doğru, böyle bir muhabbet var değil mi? Daha çok hızlı arama, daha çok ses.
This is perfect.
Bandaj güzel. Zamanla iyileşmek için şunu kapatalım da. Yalnız S dediğimiz olay tam olarak ne hocam? Zaman alır. Onları savaş dışında kullanmaya çalış. Tamam da. E, X tutma. Yalnız bu S tuşu tam olarak ne onu anlamadım ben. Bandaj önemli çünkü. Kontroller oynanıştan mı? Yok, kontroller. Bence kontroller de değil. Hemen bakmam lazım çünkü bu lazım olacak bize. Oyun içi konuşma da var. Çok güzel. Yalnız ben mi bulamadım ya? Yeniden kontroller. Aynen. Bunu ben İngilizce geri mi çevirsem, <laughs> ne yapsam? Evet, şimdi şuradan bir bakalım. Ceneli ne lan? Her neyse. Tamam, bu bunu biliyoruz. Şu S dediği olay E kullan S ne ya? El feneri F. Tamam, onu hallettik de. Ha bir dakika. Allah Allah. Neyse. Yalnız o iş hiç hoş değil. Neyse ben onu H'ye atayım. Ben onu H'ye atayım. İnşallah H'de de bir şey yoktur. En kötü sıfırlarız yani, çok zor değil. E, onaylamamıza gerek var mı? Yok, tamam. O S'de kalsın. Aman H'de kalsın. Anladım. Yürürken yavaş gidilmiyor. Daha biri mi kapışıyor? Bana
Hey, isn't this just what we want?
direkt böyle alabiliyor muyum?
And I'm out.
Evet. Aldık mı? Sanırım. Aa, alamadık. Hayda. Tüh. Tamam. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Şu zombi sanırım. Bakalım bu kadar mesafeden görebilecek mi bizi?
Even after the apocalypse, it still bugs me when people don't wash their hands.
Bebeğim, ne biçim bir yerde olduğumuzu göremiyor musun?
Just what we were looking for.
Tamam. He, tamam. Bu şekilde değiştiriyoruz. Ben şöyle koşsam ne olur ya? Tamam. Daha teminkini kaçırdık yalnız, o kötü oldu ya. Harbiden. Şöyle mesela
We'd be safer if you found a better weapon. Keep your eyes open.
çok güzel. Da senin arkana dönmen lazım.
Ha, görmüyor musun? Kolay, güzel, güzel. Koş kapıya. Aa, duydu.
That was loud enough to bring company.
Vallahi duydular.
Uh-oh, it's heading this way.
Sıkıntı yok hocam. Aman.
Thing.
Allah. Kırıldı bu arada. Kötü oldu. Evet. Harbiden kırıldı. Bizim daha iyi şeyler bulmamız lazım. Dükkan ana malzeme arın isteğe bağlı. Ee, yarasalarınızı değiştirmek için <laughs> yeni bir silah bulun. Evet, biraz Türkçe yaması birazcık şey ama sıkıntı değil. Ee, yeni bir silah bulalım bu arada. Yeni bir silah var demek ki. Bulabilen alıyor. Yeni bir silah.
I'm starting to think we may not find food here after all.
Buluruz ya.
Oh no, you talked me into this.
Sıkıntı yok.
We're not quitting just yet. Come on, keep up.
Evet.
Can't you find something better than that knife?
Bıçak dediğimiz, he, bıçak yani. O da olması zaten.
Oh hey, we need this.
Evet.
Just what I needed.
Güzel. Bu arada e, ha envanteri bu şekilde açıyoruz. Çantamız var. Sırt çantamızda bu var. Tamam. Çözeceğiz ya yavaş yavaş. Güzel. Bunu bulduk. Bu neymiş? Atıştırmalık. Hmm, tamam. Gidelim hocam. Bu artık bir şey atarken inanılmaz.
Amazing. After all this time, people held out hope they'd reunite with loved ones.
I bet they all tried to find their families, no matter what.
Why would I try to find you?
E, diyor ki
We weren't together.
Uh, hello? We'd only been broken up for a week.
diyor ki herkes ailesini aramaya çıkmıştır diyor.
I am not having this argument again. Not here.
Ee, buna iddia bile ederim diyor yani. Ne olursa olsun herkes ailesini aramaya çıkmıştır. Eminim ki diyor yani. İddia bile ederim buna diyor.
This is perfect.
Şu arkadaş kafayı yemiş yalnız. Ben şöyle normal gitsem. Allah. Evet, ayaktayken gözüküyoruz bu arada. Selamünaleyküm. Allah.
Can't do it.
Ben şeyi merak ediyorum ya. Bu tutma animasyonu ne acaba? Ben onu merak ediyorum. Sadece insanlarda mı işe yarıyor yoksa... Sen şöyle bir gidelim bakalım şuna. Tutmayı deneyeceğim ama.
You see that one?
Aha. Dur lan. <laughs> Aynen tutabiliyoruz. Güzel. Ama arkadan galiba sadece ya. O biraz sıkıntı. Neyse biraz daha gidelim hadi. Malzemeler almak için terk edilmiş kampın derinlerine in.
What is this place?
Uh, some kind of office, maybe?
Şuraya bir bakalım. Açılıyor mu? Açılmıyor. Bunun süresi var mı acaba fenerin? Burada kesin bir şeyler olacak ama hadi neyse.
This one's locked.
Ananın
Get it off me!
ısırdı birader kızı.
Weird. It's like that bloody one I saw back at the gate.
It bit me! I just hate it when they bite me.
Oğlum bu inşallah ölmez.
So you've told me.
Right.
E, hatunu ısırdılar. Dönüşecek mi şimdi bu? Geç mi kaldım acaba? Ben direkt öldürürüm öldürürüm tutarım falan diye düşündüm ama. Tüh, keşke direkt gelişine vursaydım ya. Kötü oldu bak. Vallahi kötü oldu. Harbiden. Tamam, burası boş. Onu anladık. Tüh ulan. Vallahi üzüldüm. Bu kızı kaybedersem harbiden üzülürüm. Bu kız çok güzel koşuyor çünkü. Harbiden beni üzer yani.
Hey, isn't this just what we want?
Neymiş ya bu? Ee, neyse alalım.
Maybe this is why everybody ditched this place.
Açıklamasını yapmışlar kampın. Son hali sanırım. Bakarız, her türlü sıkıntı yok. Zaten bizde duruyor. Bebeğim sakin ol.
Hey, this bite is really itchy.
Eyvah.
It's just a zombie bite. Get over it.
İyi de. Yalnız bu iş sıkıntı, bu kız zombiye dönüşecek. Tüh.
Holy crap. This just looks awful.
Harbiden ne olmuş buraya ya?
Oh, God.
Oba. Allah.
So disgusting.
<laughs>
Uh, why is the world suddenly so warm?
Let's just keep looking around for medicine, okay?
Eyvah. Var ya. Arkadaş ya. Var ya, sırf sadece şu hatun için bile e, şey yapasım geldi yani. Sıfırdan <laughs> başlayıp şu hatunu kurtarmak istedim yani.
That's what I always wanted.
Güzel.
Just what I needed.
Güzel. Envanterden. <laughs> Çift hayat neymiş? Yakın zombi kafatasını delmek. Hmm. Envanterimizde de bu var. Ha, bu kalsın ya. Bunu kullanalım. Tamir etmek, kurtarma. Kurtarma, kurtarma. Kurtarma dediği olay büyük ihtimalle parçalamaktan ibaret. Bu noktada yardımcı olmak için bir şeyler bulmak için kampta daha ayrıntılı arama yap. Aha. Hadi bebeğim. Yapma be.
We're lucky and quiet, I guess.
İnşallah bir tanesi gelmez.
This is useful, but it won't do anything for that fever.
E, ancak bu arada için hiçbir şey yapmaz. Evet. Bize ilaç lazım sanırım. Yani ben mesela
Not possible.
ee, şununla burada dinlemek bize ilaç
I can support that plan.
ilaç bulacağız da.
Oh my.
Evet.
That's a lot of zombies.
Burası birazcık kalabalık.
Just stay low and quiet. We'll be fine.
Üf, çok güzeldi be. Selam canım. Yalnız e, ilaç bulamadık. Vallahi ayda. Bu var ya bu bağıranlardan. <laughs> Evet. Bu bağıranlardan. Nerede görsem tanırım. Evet. Yolculuk başlasın. Aha.
Get up that ladder, now!
Go! Run!
Yalnız sen neredesin? Heh. Lan dur dur. Heh. Merhaba.
What are you doing here? Civilians were dispersed days ago.
We thought the army might have food. What happened here anyway?
Orders from the top. The brass pulled the whole operation. The army's gone. Period. Except for a few of us who stuck around to protect stragglers like you.
Orada dönemi bitti diyorum.
Not to alarm you, but I feel like I might be dying here.
Bu hatun ölecek.
What are her symptoms?
She was bitten by this bloody zombie. I think maybe it's infected.
I've seen this before. It's more than just an infection.
Dönüşmeden önce öldürelim diyecek.
There's a doctor at the S and B.
Aha çok güzel.
Find him. Tell him I sent you.
Tamam. Simons tamam. Yardımınız için teşekkürler.
Don't sweat it.
Ee, tamam kendini şey yapıyormuş. Hatun çabuk. Sır restoranında. Burası açılıyor mu? Açılmıyor.
Hatun geride kalacak, yapacak bir şey yok ona. Ee, reis.
You think anybody... What the heck are you civilians doing here? You should be gone.
Siz doktor musunuz? Oradaki askersiniz bulmak için bizi buraya gönderdi.
Oh, did she now? All right, what do you need?
My, uh, friend here got bit by a zombie.
Allah.
It's bad, right?
Ah, damn it. Okay, follow me.
İnşallah kurtarırız.
Hey, that's what bit me. One of those bloody ones.
Say hello to the Zed's latest gift, the Blood Plague. It just burns you up from the inside.
But you can keep that from happening to me, right?
Yeah, yeah, calm down already. Hey, you, come here. Go in there and find a sample case for me.
Kesin.
You can use that flashlight of yours. I had been researching Blood Plague with some other civilians.
Tamam reis.
We found a cure that works if you use it soon after infection. The army took our lab when they left, but they didn't get everything.
Tamam.
I am super glad to find this.
Aha. Veba ne? Tamam. Amacımız zaten buymuş herhalde.
Did you find it?
Bir dakika.
Hang in there, okay?
İnşallah zaman falan sorunumuz yoktur. İlaç milaç varsa ilaç da bulalım ya. Ama başka zaten olacak şey yok. Buyur reis.
Did you find it?
Evet.
No cure?
Bir de yok.
Damn. I'll need an infirmary to culture a new dose.
Aa, asker de geldi. Saymış. Evet. Merhabalar.
Hey, Doc. Things are looking bad out there. The noise brought enough zombies to overrun the perimeter. The gates are coming down. It's time for us to go. All of us.
You know I can't leave Terry.
If you stay, I have to stay. Then we both die. Terry's gone. But this woman still needs your help.
I know you're right. Just give me a second.
I understand. Don't take too long, though.
Before we go, I need your help. That thing in the cage. It was a person once.
Kafesteki şey bir zamanlar
I tried to reverse the effect, but we ran out of time. And now I'm too... I can't... I can't do what needs to be done.
ben öldürmek öldürme anladım. Tanınmadı. Silahı doktordan kabul et. Evet. Peki hocam.
I'm sorry. I'm sure you deserved better than this.
Mermimiz de yok bu arada ya. bir iki nasıl geçiş yapacağız peki?
I know this isn't the future you always wanted. If you just leave me to die, you'll have your life back.
Sen
I made that mistake once. I'm not making it again.
Oh, I like that idea.
Da. Hocam.
Thank you for... for being strong for me.
Okay, you're driving. Everyone else load in.
Oh, okey.
A friend once described a place that might still be safe.
Güzel.
Hadi bakalım.
I don't know how long we can last without the army around.
Don't give up on me. If we stick together, we can survive anything.
Güzel. Eğer beraber kalırsak her şeyin üstesinden gelebiliriz. Evet arkadaşlar, oyun gördüğünüz gibi güzel bir oyun aslında. Zaman geçirmek için ideal ve birebir kesinlikle. İlk girişimizi yaptık.
Sounds like we're empty again. Better be close.
Ha.
This is the place. Pull up here.
Yerimiz burası. Kenara çek. Zaten az çok anlıyorsunuzdur.
It should protect us, at least for a bit.
Çok güzel, on numara beş yıldız. Süper.
It's not much to look at, but it'll have to do.
Okay then. And, uh, how are you doing?
I'm sure I've felt worse, but I don't know when.
İnşallah kur-, inşallah kurtarabiliriz ya. Şu an ilk yapacağım iş direkt bir tane hastane falan.
This blood plague is killing you. Right now, I need you in the infirmary.
Aha, altı dakika. Buraya seni öldürüyor. Şu anda revire.
I can do that. Just don't give up on me, okay?
Yapıyorum, sadece benden vazgeçme. Find Press E. Hastalığın ilerlemesini durdurmak için kan veba kurbanlarını elinizde tutun. Onları tedavi, tedavi getirip hayatlarını kurtarmak için kullanabilirsin. Vebanın yayılmasını önlemek için onları öldürmeniz gerekebilir. Tamam. Sıçtık ya. Direkt oyunun başında böyle bir şeyle de başlatmazsın be kardeşim. Vallahi billahi. Ha, bir dakika, ne diyordu? Ne yaptığını öğrenmek için üstünüzü testini her biri iletişime geçin. Ee, veba enfeksiyon, tıbbi yardım. Bunu yapacağız da. Mod ayrı. Modum hiçbir mod yüklü değil bu arada. Veba tedavi toplu pas olarak iyileştirir. İki günlük ilaçlar. Ee, veba. Evet. Geçer karakter saatlerine farklı bir karakter seçin. Bunları kontrol etmek için T tuşuna basın. Ee, Simon'dan devam etsem nasıl olur? Detayları görüntüle. Mesela hmm, anladım. Kıyafet mıyafet. Böyle yapabiliyoruz. Oo, bu bayağı çok iyi ya. Ama bunu ben şey yapamam şu an. Kullanamam. Şöyle yana geçebiliyor muyum? Heh, tamam. Benim de istediğim buydu. Tamam, bu bayağı uçmuş yani, her şey tamam. Bu doktorumuz. Bunların ikisi burada kalsın tabii ki. Spor ıvır zıvır şeyler. on numara. Bu gaya bayağı full yani. Full artı full. Evimizin direği. Şımarık gıdada yaşantı. Bir dakika, bunlarda neymiş? Aktif görev askeri, basketbol korkuları aşmak. Kamp hekimi kararsız. Evet, bu kararsızlık çoktan kaybettim zaten. Tamam, neyse. Biz bizim bebeğimizle devam.
I just need a little rest. Maybe Some chicken soup.
Evet, dinlen sen.
You've been studying this. You can fix it, right?
This isn't as good as having the actual cure, but I should be able to keep her blood plague from getting worse for a while. That is, if we can keep our supply of meds from running out.
Hmm.
Shit, this is bad.
The situation is under control. Isn't that right, Doc?
What your friend needs is a cure. Lucky for you, I can make it. But I need more plague samples than we have on hand.
Sıkıntı yok.
We can fix that. I saw some plague Zeds on our way through town. I say we start there.
Allah. Üstlerine alınıyorlar mı? Bakayım. İyi. Hata kaza yarın bir gün bir şey yaparız. Şimdi benim olayım arkadaşlar. Hmm. Şunu bir kere koy hocam. Şunu bir koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Ee, bu kalsın. Ne olur ne olmaz. Donatmak, kurtarmak. Şimdi benim anlamadığım olay, ee, nasıl yer değiştireceğiz? Yani bu, bu arada radyoyu açtık. Yorgunluktan kurtuldu. Tamam, yorgunluktan kurtuldu da. Tesis oluştur. Depo. Evet dostlar. Buna bir bakayım ya bir daha. Depo. Maliyet. Ee, arkadaşlar ilk bölümümüzü, girişimizi burada yapalım, bitirelim. Bir dahaki bölümde tabii ki de, ee, hatunumuzu iyileştireceğiz. Tabii benim hala anlayamadığım şeyler var. Mesela bir iki üç ya da artık bu silahları nasıl geçiş yapacağım silahtan ona buna. Onlara bakarım, sıkıntı değil. Ee, şu bebeği kurtaralım. Bir dahaki bölümde bu bebeği kurtarmak için görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Bölüm bölüm çekeriz. Gayet de eğlenceli bir oyun. Daha çok uğraşacağız. Bay bay.